Evet, son dakika gelişmesini hemen sizlerle paylaşalım. Fenerbahçe UEFA listesini paylaştı. üç yeni isim var listede. Yeni transferler Skriniar ve Talisca listeye eklendi. Bir de sezon başında listeye dahil edilmeyen Kostic bu dönemden sonra Avrupa listesine dahil olan üçüncü isim olacak. Son dakika bilgisi olarak paylaşalım bir kez daha. UEFA listesinde Fenerbahçe'nin Skriniar, Talisca ve Kostic eklendi. Değerli izleyenler, üç yeni isim Avrupa mücadelelerinde Fenerbahçe forması giyecekler. Hemen muhabir arkadaşımız Erdem Akbaş'a bağlanalım ve detayları dinleyelim. Erdem, beni duyabiliyor musun?
Evet, Fenerbahçe'de UEFA listesi belli oldu. Transfer çalışmalarını büyük oranda tamamlayan Sarı Lacivertler UEFA listesinde bildirdi. Şubat ayında U E F A'nın takımlara üç oyuncu ekleme hakkı veriyordu. Bu çıkarılan üç oyuncu karşılığında. Fenerbahçe'de bu listeye Milan Skriniar, Anderson Talisca ve Filip Kostic'i ekledi. Burada şu detayı paylaşmam gerekiyor. Aslında e, kupada oynanan Erzurumspor maçı öncesi planlama e, Milan Skriniar, e, Diego Carlos e, ve Kostic'le Anderson Talisca arasında gidip geliniyordu. E, fakat e, sakatlık sebebiyle Diego Carlos listeye yazılamadı tabii ki de. Oyuncu bir yaklaşık bir, bir buçuk ay sahalardan uzak kalacak. E, bu süreçte Anderlecht maçı var. E, Fenerbahçe teknik heyeti de burayı düşünerek e, listesinde bir güncelleme yaptı. Skriniar, Talisca ve Kostic listeye eklendi. Ve burada iki yeni transferi görüyoruz. Skriniar ve Talisca'nın listede olduğunu görüyoruz. E, tabii burada sol kanatta e, özellikle Fenerbahçe'nin rotasyon sıkıntısı vardı bek, bek noktasında. Kostic'in de buraya eklendiğini gördük. E, Sarı lacivertler e, Avrupa Ligi'nde ilk olarak, UEFA Avrupa Ligi'nde ilk olarak Anderlecht ile e, Kadıköy'de karşı karşıya gelecek. Bu mücadele de on üç Şubat'ta oynanacak. Ardından da deplasmanda yirmi Şubat'ta Anderlecht ile yeniden rövanş mücadelesine çıkacak temsilcimiz. Buradan alacak sonuçlar tabii ki de tur yolumuzu belirleyecek. Fenerbahçe Anderlecht'e elerse Glasgow Rangers Olympiak, Olympique Lyon Olympiakos eşleşmesinin galibiyle karşı karşıya gelecek. Bu anlamda kura yolumuzun da birazcık avantajlı olduğunu görebiliyoruz. Eklemelerle birlikte Fenerbahçe'nin Avrupa'da çok daha güçlü bir kadrosu olduğunu da vurgulamakta fayda var diyelim. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Erdem Akbaş'a verdiği bilgiler için teşekkür edelim ve